Merhaba arkadaşlar. Pembe ile Pembiş ertesi gün burunları önde yola koyulmuşlar. Gitmişler gitmişler ve bizim ormana varmışlar. Onları gören herkes çok şaşırmış. Çift mi görüyoruz biz acaba diye sormuşlar birbirlerine. Çünkü dünyadaki tek pembe hayvanın bizim Pembe olduğunu zannediyorlarmış. Meraklı meraklı onlara bazı sorular sormuşlar. Ama Karacık hariç. Karacık Pembiş'i çok sevmiş. Ve ona demiş ki, bu akşam bize yemeğe gelir misin? Pembiş biraz kararsız kalmış. Ama Karacık o kadar kibarmış ki hayır diyememiş. Sonra Pembe'nin arkadaşı Dimo gelmiş. Pembe, seni çok özledim, iyi ki geri geldin demiş Dimo. Sonra Pembe, Dimo, Pembiş ve Karacık dört iyi arkadaş olmuşlar. Evet, Pembiş artık onlarla yaşamaya karar vermiş. Çünkü hem bu ormanı hem de onları çok sevmiş.